En kısa yoldan dediği için gittiği yoldan ters istikamete dönmemesi gerekiyor. A'dan B'ye giderken altı defa doğuya, dört defa güneye gitmesi gerekiyor. Ancak bu farklı şekillerde olabilir. Buna göre sanki altı tane D, dört tane de G harfinden oluşmuş tekrarlı permütasyon sorusu olarak düşünebiliriz. Kaç tane farklı kelime anlamlı ya da anlamsız oluşabilir gibi. Buna uygun olan çözüm on faktöriyel bölü altı faktöriyel çarpı dört faktöriyel şeklinde yazılabilir. Buna göre harflerin yerlerinin değişmesi demek farklı güzergahları yapıp altı defa doğuya dört defa güneye toplamda gitmesi demektir. Bunun sonucu iki yüz on çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. M'den K'ya en kısa yoldan gitmek için üç defa doğuya iki defa güneye gitmesi gerekiyor. Toplam beş hamle farklı sıralarla yapılabilir. Tekrarlı permütasyon sorusu olarak bunu beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyebiliriz. M'den K'ya bu kadar farklı yoldan gidilebilir. K'dan N'ye de buna bağlı olarak olduğu için çarpma işlemiyle iki birim doğuya bir birim güneye olacak şekilde üç tane hamle yapılıyor. Bunu da üç faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı bir faktöriyel şeklinde düşünebiliriz. Bağlantılı olduğu için çarpma yaptık. Gereken sadeleştirmeleri burada yaptığımızda sonucun otuz olduğunu görürüz. Doğru cevap E seçeneğidir. Toplam otuz atış yapmıştır. on iki artı on sekizden alt tarafı otuz yazıyoruz. İsabet ettirme oranı on sekiz bölü otuz olur. otuzda on sekiz isabet ettirdiği için. Buna göre altı ile sadeleştiririz. üç ve beş olur. Deneysel olasılık üç bölü beş olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Aynı olan beş tane ve üç tane harfin beraberce sekiz harfli kaç tane diziliş oluşturacağını düşünebiliriz burada. Tekrarlı permütasyon sorusudur. Buna göre sekiz faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı üç faktöriyel diyebiliriz. Bunu bu şekilde açtık. Sadeleştiriyoruz. üç faktöriyel de altı yapar. Sonuç buna göre yedi kere sekizden elli altıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. B harfini başa yazdıktan sonra geriye altı tane harf kalıyor. Bunlar kendi arasında altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel farklı diziliş oluştururlar. Özdeş olan iki çeşit harf var. K'lardan iki tane, E'lerden üç tane var. Bunlar yer değiştirdiğinde farklı diziliş olmayacaktır. Buna göre B'yi başa yerleştirdikten sonra yanına bu kadar farklı şekilde ekleme yapılabilir. Bunu yazalım. altı faktöriyeli altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel diye yazıyoruz. Bunu da iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Bunlar sadeleşti. iki faktöriyel iki olduğu için tekrar sadeleştirdik. iki çarpı beş çarpı altıdan altmış olur. Demek ki B'nin yanına altmış tane farklı diziliş yazabiliriz. Doğru cevap A seçeneğidir.
Tekrarlı permütasyon sorusu. altı tane rakamımız var. Bazıları tekrar ettiği zaman, yani yer değiştirdiğinde burada farklı sayı çıkmayacak. altı basamaklı kaç sayı elde edilebilir deniyor. Bu şekilde tekrarlı permütasyon kuralımızı uygulayalım. Hepsi birbirinden farklı olsaydı altı faktöriyel diziliş olacaktı. Ancak dörtten iki tane, yediden de iki tane var. Öyleyse iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel farklı olmayan diziliş var. Bunları böldük. Burada sıfırın başta olma durumu ihmal edilmiştir. Sonuçta bu kadar farklı diziliş olur. Ancak sıfırın başta olma durumu toplamda altı değer olduğu için altı tane basamak bir bölü altı şeklindedir. Öyleyse sıfırın başta olmama durumu da toplamın beş bölü altısı kadardır. Bunu burada beş bölü altı olarak yazıyoruz. Sıfırın olma durumunu çıkardık. Geriye kalanlar beş. Toplamda da altı olduğu için orantısal olarak beş bölü altı olacaktır. Burada işlemi yaptığımızda sadeleştirerek sonucu yüz elli olarak buluruz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Bu rakamlarla yedi basamaklı sayı yazabilmek için önce sıfırı hesaba katmadan yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyoruz. üç tane altı rakamı var, iki tane iki rakamı var, iki tane de sıfır rakamı olduğu için. Ancak bütün bunlar değişirken sıfırlar başa geldiği zaman altı veya beş basamaklı sayı elde edileceği için bunların göz ardı edilmesi gerekiyor. Sıfırın olmadığı rakam sayısı beş olduğu için orantısal olarak yedide beş kadar, buradan çıkan sayıların yedide beş kadarında sıfır başta olmayacaktır. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman sonucu yüz elli olarak buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Buradaki beş, sıfırların adedi olan ikinin yediden çıkarılmasıyla elde edilmiş oldu. Küçük dairenin yarıçapına bir birim dersek büyüğününki bunun dört katıymış, dört olacaktır. Halkayı çizdiğimizde buradaki halkanın alanı büyük dairenin alanından küçük dairenin alanının çıkarılmasıyla elde edilir. Yani pi çarpı r kare, pi çarpı dördün karesi eksi pi çarpı birin karesi bölü toplam alan. Burası on altı eksi birden on beş pi yapar. Alt tarafta da on altı pi vardır. Pi'ler gider. Oranımız on beş bölü on altı olur. Öyleyse rastgele seçilen bir noktanın burada olma ihtimali de on beş bölü on altıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.